Ve birçok özelliğimizi herhalde yerinde görmüşlerdir.
皆さん整理し。
Bu bölge, bu bölge tarihte Mezopotamya uygarlığının bulunduğu bölge.
ここは あの歴史と
Urfa o uygarlığın e, kuzey başında bulunan merkezi bir yer.
そのウルファ、とて も暑い気候。
Çok sıcak bir iklimi var, kurak bir iklimi var. Asırlar boyu topraklar da sulanamadığı için buralarda fakirlik hakim olmuş.
えー、
Devletimiz elli yıldır iki nehir üzerinde enerji ve tarımsal projeler yapmaya başlamış.
でも政府 がごじゅうねんまえからこのふたつの トルコ政府、はい、
Bunun sonu, bunun sonucunda bugün beş tane e, çok büyük barajı yapmış bulunuyoruz.
結局結局
Bu barajlardan iki tanesi Urfa ili sınırlarındadır.
この
Bunlardan Atatürk Barajı dünyanın ilk beş altı barajından birisidir.
こなんです。
Birecik Barajı da o kadar büyük olmasa da bizim için önemli bir barajdır.
あ、に ばんめは
Birecik Barajı görsel güzellikler bakımından e, çok önemlidir.
でも
Bu barajlardan Türkiye çok önemli miktarda enerji ihtiyacını karşılıyor ve bu barajlardan yaptığımız tüneller ve kanallarla önemli miktarda arazileri sulamaya başladık.
このダム作ります。この、えー、söylüyorsunuz değil mi hocam? Ama önce でも
Daha çok Atatürk Barajı'yla suluyoruz arazileri.
畑に あのダムは
yirmi yedi kilometreden yedi altmış iki çapında iki tane e, yerin altından tünelle getiriyoruz suları.
çok
Bir tünelin taşıdığı su miktarı üç yüz yirmi sekiz metreküp saniyedir. Birkaç, birkaç küçük nehrin taşıdığı suyu tünellerle alıyoruz barajda.
あのその
Bu tünellerden de toplam yapmayı düşündüğümüz kanal e, kilometresi de altı yüz kilometredir. Tesislik harikası tesislerle sulayacağımız arazi altı milyon dekar civarındadır. Ve bunun sonucunda bu yıl bir milyon ton pamuk, katın, Türkiye'nin yüzde kırkına tekabül ediyor.
結 局小麦小麦、レンズ豆、ピスピスタチオ。
Buğday, mercimek ve fıstık üretiminde de Türkiye'nin birincisiyiz.
つい て話します。
Nüfusumuzun yüzde yetmişi otuz yaşın altındadır.
大体。はい。Tamam. Aşağı yukarı otuz yaş diye zaten duymuştuk dedi.
Daha, daha az, daha, daha genç, daha genç.
Siz haklısınız.
Ne? Üç ilahi dinin babası sayılan İbrahim Peygamber bu şehirde yaşamıştır. Ayrıca Kur'an'da, İncil'de ve Tevrat'ta ismi geçen peygamberlerden sekiz tane peygamber bu bölgede yaşamıştır.
旧約聖書、新約聖書、はち にんの
Dolayısıyla bugüne kadar e, bir dini turizm alanıydı şehrimiz.
だから、
Gene gezdiklerini öğrendiğim Halepli Bahçe'deki mozaikler ve Göbekli Tepe'den sonra
えー、昨日、えー
bu ikisini, bu iki keşiften sonra ilimizin e, dünya turizmi bakımından da önemli hale geleceği ifade ediliyor. Bilim adamları tarafından örneği Az bulunan bir sanat eseri olarak tanımlanmaktadır.
博物館作るえー、原形 の丘 は
Göbekli Tepe ise mevcut tarih anlayışını değiştirecek bir buluş olarak nitelenmekte. bir bin beş yüz yıl önceki
お西洋紀元前、まあ今からいちまんせんかにせんねんまえの、はい、
bu tesis, bu tapınak
このその神殿は原形の丘の丘には神殿、
mevcut tarihin mevcut anlayışı olan önce yerleşik düzene geçtiği, sonra tarım yaptığı, sonra dinle tanıştığı gerçeğini değiştirecek gibi gözükmekte.
えー、野外博物館として、
Sonuç olarak ilimizde hızlı bir gelişim ve değişim yaşanmaktadır.
えー、結局そういうふうに言って ます。
üç beş yıl içerisinde
さんぜんかごねんの中で将来、はい、将来ごねんの、えー、とても有名か大きな町になる予定なんです。
büyük bir sıçrama yapmış bir kent haline geleceğimizi düşünüyoruz.
よく知られる町。美しさとしてやっぱり。はい。
Da hem geleneksel olanı, yerel olanı hem de modern ve evrensel olanı bir arada görebilirsiniz.
はい。あの、はい。ここでは、近代的、ええー、ジェラレッティン様が、
Soruları varsa cevaplayabilirim. Tokyo'da mı olacak?
あ、くがつはその見本市は、えー、
Evet. Peki, var mı sorusu olan?
皆さんもし様ずつ質問がありましたら、
思いますから、あの全員とは言わず、ある人だけずっと回ってたのはどうかな。
はい、歩く。Kendisi hocam.
年間のツーリストの人数と目標人数を教えてください。
えー、年ですか?いち年ね。えー、合計でね。
そうですね。
Buraya gelen turist, hay, e, normal organize olarak gelen turist acenteler vasıtasıyla topladığımızda şöyle kültür turu olarak rehberli, mihmandarlı takribi ne kadar değil mi
ウルファに。
Tabii, az,
Celal?
iki bin on bir dört yüz, evet doğrudur, beş yüz
yeterli değil. beş, dört,
Evet.
bin, dört yüz doksan
dört, beş yüz.
Ama
sekiz bin.
Abartısız.
Japonlar
日本人が少ないから、あの日
Yani onlardan beklediğimizi de vurgulayalım.
yani deniz ve kumda, deniz ve kumdan öte kültür ve
本人が欲しい って。のために、ね、文化のためにいらっしゃるから、こ、はい。
はい、それはわかるんですけど、それはもういいです。わかってるので、えっと、ごじゅうまん人で、えごねん以内にどのぐらいに増やしたいんですか？
えー、
も一つの地域としてメソポタミアという地域でイメージを作って日本人に売った方が来ます。そうではないとここだけに来るってことはない。
Sizden bir rica. わかりました。Tepe, bravo.
あグベクテペはやっぱり最大の観光資源だと思います。
はいはい。Burhan Bey de zaten refakat etti onlara beraber. Yani Göbekli Tepe hakikaten çok iyi kavradığımız, iyi öğrendiğimiz ve tarihi, kültürel miras bakımından zengin bir yer sizin için dedi. Shitobito toshite, daihyo sha toshite, sochira wa kono
O da, o da şudur. Bizim, bizim ilimiz çok güvenli bir ildir. Özellikle turistler bakımından Dünyanın en güvenli yerlerinden birisidir.
Ee,
Urfa'da yaşamış değil. on bir peygamberin Urfa ile alakası var.
evet.
on bir. Mesela Hazreti İsa Urfa'da yaşamamış ama Urfa'yı kutsamış. Dolayısıyla Urfa Urfa'dan ilgilenmiş yani. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Urfa'da doğmuştur.
Yani Abraham, Yogensha
Ateşe atılmıştır.
e, biliyorlar zaten.
Ha, biliyorlar. Hazreti İbrahim o zaman Hazreti Lut Aleyhisselam.
Lut var.
Lut.
Rutto.
Kendisinin kardeşi oğlu.
Yogensha Rutto.
İbrahim'in kardeşi oğlu Lut.
Abra İshak, İshak Sama, İshak, onlar İshak, İshak aleyhisselam.
Selam. İshak. İshak Aleyhisselam. Baba vasiyetine gelip Harran'da evlenmiştir. Harran'da kalmış. Hazreti Yakup.
ここで結婚しました。
Hazreti Yakup.
Ya, Yakobo,
Yakup Aleyhisselam. Hazreti Musa Aleyhisselam.
Moze,
Musa. Musa. Şuayb.
Şuayb, Şuayb.
Şuayb. Şuayb.
Şuayb isimli de bir, bir şeyimiz var.
Peygamber.
Tarihi
古代の名前はUr.
Eyüp Aleyhisselam'ın türbesi var Urfa'da.
Eyüp Sama, Eyyubi, Eyüp Sama, Yogensha, Elyasa, İlyas.
Eyüp. Yine Elyesa var bir de. Elyesa. Hazreti Elyesa.
Evet. Hemen onu tanıştıralım.
Aziz, evet.
Ha.
Eyüp.
Tamam, sonra konuşuruz. Ayrımcılık yapmıyoruz. Konuşurum ben.
Allah razı olsun. Ya elini kaldırsın.
Eyüp. Eyüp.
Merhabalar.
Merhaba. Şey, belediye başkanı.
İbrahim hoş geldin.
Evet, evet.
あの、この地方の市長さんです。
Ne?
はい。
Sen kabul etmişsin.
Evet, dün
Evet.
Başkanımız da geldi. Daha başka sorusu olan var mı?
Ee, modunuz var mı yani? Ha.
Şaşıracakları bir şey söyleyeceğim.
Bakın. 今、
Dünyadaki ekonomik krizi biliyorlar. Biz dün belediye başkanımızla Türkiye'nin Ekonomi Bakanlığı'nın başkanlığında bir toplantıya katıldık Diyarbakır'da. sekizden bugüne beş yılda
にせんはちねんからごねんの中では
bu bölgeye harcadığımız para yirmi milyar T L'yi geçmiş ki bu on milyar dolardan fazladır değil mi?
dolar on milyar dolar.
on milyar dolardan fazla altyapıya yatırım yapmışız.
Ee,
Önümüzdeki beş yıl, iki bin on üçün Ocak ayından itibaren ki beş yılda da öyle zannediyorum ki bir on beş milyar dolarlık yatırım planlayacağız.
ヤコで もえー、そして、えー、じゅういちパーセントぐらいのところ、ここは水を使って畑にね、えー、畑を、いろんなもの、畑、
yüzde on bir. Ortak bir domates salça fabrikamız var.
えー、ケチャップ、工房が あります。
Amerikan, Türk ve Japon firması ortak.
トルコ、
Ve ama, e, Japonya'ya domates suyu ihraç ediyoruz.
ケチャップ。
Ketçap ihraç ediyoruz.
そして、
Da gezebilirler isterlerse.
もしよかったらその工場も見てほしいんですって。
Ayrıca organik tarım yapan e, bir müteşebbisimiz, yerli müteşebbisimiz bu yıl Japonya'ya az sayıda da olsa kurutulmuş gül ihraç etti. Japonya'da tanıtımımıza katkı sağlarlarsa eğer
み んなの質問があります。
burada burada oldukları için mutlular mı?
あの、第一、幸せですか？
Bu burada en sevdikleri şeyler nelerdir?
Zevk verdi bana diyor kişisel olarak.
えー暑さにはヘトヘトになってます。
<laughs> Ama diyor sıcak diyor, hakikat bizi e, çok şey yaptı diyor böyle.
Ama enerjiden de çok faydalanıyoruz. O sıcak da bizim için çok önemli.
でも、えー、エネルギーのためには、えー、し がつ、ご
Eylül,
Nisan, Mayıs, Eylül, Ekim.
がつ、くがつ、
Ekim, Kasım.
Ekim, Kasım.
Kasım'ı da.
えー、くがつ、じゅうがつ、 Baharda kaç derece? Eylül'de veya aşağı ortalama bir sıcaklık hocam.
Yani yirmi beş ile yirmi beş yirmi iki falan.
Ay, çok teşekkür ediyorum ilginiz için dedi.
Ya, yani e, bin dokuz yüz yetmiş beş ile doksan yıllarındaki Japonya'da müthiş değişimler oldu.
せんきゅうひゃくななじゅうごねんとせんきゅうひゃくきゅう じゅうねん。
Bu değişimler aynen Türkiye'de de devam ediyor.
Al.
写真です。これから写真。
です。
Hey, cheers!
違う違う違う違う。あの、スマイル。
Smile please. Okay.
さんと一緒に写真撮りたかったら、一 緒に撮り、写 真撮ってもらいました。
Oh, your Turkish very very well.
あきこさん、一緒にいいです。大丈夫。わかりました。Şey yapar, sonra en çok moral şey Japonya biraz. Orada devreye girin, ben de yardımcı olurum. Benim ismim kesin. Yani neden diyeceğim, yardımcı olurum.
Good luck.
Thank you. See you.